Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Serkan Aktiş.
Dernekteki görevin nedir?
Editörlük. Gazete satıyorum. Yani buralarda geziyorum. Perpa benim, Ok Meydanı benim. Yani ben oralarda gazete satıyorum.
Günde kaç tane gazete satıyorsun ve ne kadar zaman ayırıyorsun?
Gazete elli tane satıyorum. Yani gazete bitene kadar çalışıyorum. İşim bittikten sonra o ofise geliyorum ve haber atıyorum gazeteye.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Burak Arslan.
Ee, dernekteki göreviniz nelerdir?
Gazete satışı ve internette haber atıyorum. Şairim aynı zamanda, gazeteye şiir köşem var. Şiirlerimi yazıyorum, yayın, yayınlıyorum gazetede.
Günde kaç saatini internet gazetesine ayırıyorsun?
Belli olmuyor. Haber arayıp bulup hazırlamak saatine göre değişiyor ama ortalama üç dört saatimi alıyor.
Günde kaç tane gazete satıyorsun ve ne kadar zaman ayırıyorsun?
Günde yetmiş gazete satıyorum. Ee, ortalama altı saat ne satıyorum.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Durmuş Erdoğan.
Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
dört beş senedir yapıyorum abi.
Kaç saat çalışıyorsunuz?
yedi sekiz saat çalışıyorum.
Günde kaç tane satıyorsunuz?
on on beş tane, yirmi tane, bilemez yirmi tane satıyorum.
Peki bu işi nereden buldunuz?
Pozitif Engelliler Derneği'nden İsmail Bey aldı beni. Allah razı olsun. O olmasa yani çoluk çocuktan açtım beş lira alırız abi. Derneğimize çoğu engellilere sahip çıkıyor. Allah bir kere razı olsun yani duacıyım derneğimiz abi. Bundan çoluk çocuğun ekmek, ekmek paramı çıkarıyoruz abi.